Silvan. Asurlar zamanında kurulmuş olduğu söylenen Silvan, Diyarbakır'la ortak bir geçmişe sahiptir. Büyük Tigran tarafından kurulan Tigranokerta olarak bilinen Silvan, Helenistik çağın en büyük ve en önemli kentlerinin başında gelmektedir. altıncı yüzyılda Bizans İmparatoru Justinianus'un Silvan Kalesi'ni güçlendirip, bu kale şehre kendi adını vererek Justinianopolis'i Perslere karşı çok önemli bir garnizon olarak kullanmıştır. altı yüz otuz dokuz senesinde fethedilir. Sonraki dönemlerde Hamdaniler dokuz yüz seksen ila dokuz yüz seksen dört, Mervaniler dokuz yüz seksen dört ila bin seksen beş, Büyük Selçuklu İmparatorluğu Artuklu Beyliği bin yüz on sekiz, Eyyubiler ve Anadolu Selçuklularının idaresinde kalmıştır. Bu kale şehir, tarihin bütün dönemlerinde ayrı bir önem ve zenginlik kazanmıştır.